Bu benim hikayem.
Doğduğum günün videolarını seyredip bebeklik fotoğraflarıma bakıyorum ve ne kadar büyümüş olduğumu şaşkınlıkla görüyorum.
Ailemin gözünde hep çocuk kalacağımı biliyorum ama ben büyüdüğümün farkındayım.
Bu sene ne kadar çabuk geçti. Sanki zaman büyüdükçe hızlanmaya başlıyor.
Okulumu ve öğretmenlerimi çok seviyorum. Okula başladığımdan beri öğretmenlerimi izliyorum.
Onların da bir zamanlar bizim gibi çocuk olduklarını düşünüp heyecanlanıyorum. Her çocuk büyüyor. Bizleri güzel bir gelecek bekliyor.
Çocuk olmanın tadını çıkarırken gelecek günleri de sabırsızlıkla bekliyorum.
Okumaya başladığım ilk an çok heyecanlıydım. Bu benim ilk heyecan, ilk maceramdı.
Ne kadar büyürsem büyüyeyim ve ne kadar çok şey öğrenirsem öğreneyim, bu ilk heyecanım. Hiç unutmayacağım. Bunun için kendime söz verdim.
Büyümek, bilmek, öğrenmek bir macera ve ben bunun bir yolculuk olduğunu biliyorum.
Bu yolculukta çocuk kalbimi koruyacağım. Kendimi olduğum gibi sevmekten vazgeçmeyeceğim. Söz veriyorum.
Etrafıma iyilik ve güzellik saçacağım. Bunlar olup biterken büyüklerim beni gururla takip edecek.
Sevgili ailemin gücünü hep hissedeceğim ve onlara teşekkür edeceğim.
Onların benim için yaptıklarını ve bana olan sevgilerini hep hatırlayacağım.
Öğrenmeye başladım. Bu zamandan geleceğe söz veriyorum. Öğrendiğim her şeyi insanlığın yararı için kullanacağım.
Bu benim hikayem. Eğitim yolculuğum burada başladı ve bu yolculuk daha da güzel hikayelerle devam edecek.
Öğreniyorum, anlıyorum, durmadan merak ediyorum. Biliyorum artık büyüyorum. Emeklere değecek her dokunuşum. Lütfen elimden hep tutun. Çünkü daha çok var yolum. Bazen bazen saçmalıyorum ve bundan keyif alıyorum. Haydi siz de durmayın öyle. Gelin hikayeme ortak olun. Eğleneceksiniz, söz veriyorum. Eğleneceksiniz, söz veriyorum. Eğleneceksiniz, söz veriyorum.